Merhaba sevgili seyirciler. Bursaspor 7 sezona galibiyetle başladı. Düzce'deyiz. Düzce Şehir Stadı'nın önünde Yeşil Beyaz takımın otobüsü hemen arkamızda ve Bursaspor Ahmet İlhan Özek'in biri penaltıdan olmak üzere attığı 2 golle sezona 3 puanla başladı. 2 gol 3 puan. Biz de hemen sıcağı sıcağına maç sonrası değerlendirmelerimize başlıyoruz. Sevgili Celil İnce ile beraber Spor Bursa YouTube kanalında bu maçı sıcağı sıcağına değerlendireceğiz. Evet Celil, hızlı bir giriş yaptık çünkü hakikaten Bursaspor da her iki yarıda buldu iki golle sezona 3 puanla başladı.
Lige de hızlı bir giriş oldu. Evet.
İnşallah sonunda böyle güzel olur. Neler söyleyeceksin? Tabii gerginlikler de vardı. Onlara ayrıca gireceğiz.
Önce saha içine bakalım.
Tabii.
Ya da genel olarak şunu söyleyeyim Serkan. Önemli olan iyi başlamak. Galibiyetle başlamak. Bursaspor bunu başardı.
Evet.
Ha, sürpriz bir sonuç mu? Hayır değil. 2-0 yeterli bir sonuç mu? Hayır değil. İnan Bursaspor o ilk maç heyecanı, stresi, işte sahada, tribünlerde olan bir takım şeyler olmasaydı bu maçtan 4-5 farklı galip gelebilirdi. Çünkü maç öncesi yayında da konuştuk. Bu ligler öyle bir ligler ki rakip takımlar, tecrübesi olmayan rakip takımlar gol yedikleri zaman ya da saha dışı bir takım etkilerden çabuk etkileniyorlar ve demoralize oluyorlar. Nitekim Düzcespor beraber izledik maçı. Gole penaltıya kadar ne kadar çok direnç gösterdi.
Değil mi?
Tribünleriyle ve saha içiyle birlikte. Ama gol yedikten sonra ne oldu? Gardı düştü. İnan ikinci yarı biz biraz daha kontrollü, biraz daha o deneyim ve tecrübemizi sahaya yansıtan bir oyun oynayabilseydik 4, 5, 6 bile olabilirdi maç.
Ama tabii önemli olan buradan sezona galibiyetle başlamak.
Daha önemli olan elbette, elbette. Yani özetle şu, bu sene bu tür maçları çok yaşayacağız.
Değil mi? Bu ilk örneği oldu ve çok sert, canlı bir örnek oldu.
Evet, yani çok çok, yani tribünler de çok sertti farkındaysan. Çünkü insanlar şunu istiyorlar. Yani ya biz bu ligin yıldızını yenebilir miyiz, devirebilir miyiz acaba? Yani bu motivasyon var.
Hikaye peşindeler.
Hikaye peşindeler. Bu motivasyon var. Ama ne oluyor bu motivasyon? Sen sağlam durduğun zaman, skoru bulduğun zaman bu sefer düşüyor. İnsanlar diyor ki, aa bizim yerimiz burası. Yani biz haddimizi bilelim. Bunlar bizden daha iyi takımlar.
Nitekim 60'tan sonra öyle oldu.
Öyle oldu. İşte o anlarda biz farka gidebilirdik. Geçen sene Pablo'nun Nilüfer'deki maçlarını anlatırken işte 96 küsür Golün 70 küsür tanesi ikinci yarılarda oldu diye bir şey demiştim.
Evet.
Ya ilk yarı 0-0 bitse bile ben ikinci yarıda çok farklı skorlar olabileceğini konuşuyorduk zaten aramızda. Önemli olan şu, kazasız belasız başlamış olmak. Ben şöyle dedim, Spor Musa'da manşeti şöyle attık. Timsah yürüyüşü Düzce'de başladı.
Çok önemli bir başlık.
Ve bu yürüyüş sezon sonuna kadar bence problemsiz bir şekilde devam edecek.
Umarız 3 yıl sonunda bu yürüyüş Süper Lig'de de taçlanır diyelim. Uzun vadeli. Başkan Enes Çelik ve yönetim buradaydı. Şunu da söylemek istiyorum sevgili Celil. Ben elimdeki kadroya baktığımda Bursaspor'un Balıkesir maçına oranla maçtan önce de konuştuk. Sadece Muhammed Demir farkıyla.
Mücahit Can forvette yoktu, Muhammed vardı.
Ama Muhammed'e de ben not aldım. İlk yarının ortalarında omzuna arkadan biri sert bir şekilde müdahale yaptı. Bilerek düşürdü. Muhammed orada sağ omzu mu sol omzu tam kestiremedim ama üstüne düştü.
Bir yerde kaldı biraz şöyle.
Omzunun tuttu, kalktı, denedi kendini ama sanıyorum sonra sinyal verdi ve devre bitmeden olayların çıktığı dakikalarda hakem de maçı 6 dakika uzatmışken ilk yarıyı orada 45'te ilk yarı bitmeden Muhammed oyundan çıktı. Mücahit Can Akçay girdi. Bu ilk değişiklik oldu.
Mesela Serkan ikinci yarıda hani Düzce'nin gardı düştükten sonra Muhammed olsaydı, Muhammed tecrübesi sahada olsaydı ne olurdu?
Hı hı. Evet.
Sence ne diyorsun?
Açıkçası orada İlhan Özek çıkana kadar Sedat ve Ahmet İlhan ve İlhan Depe, İlhanlar karıştı.
Evet.
Bence çok iyi beslerlerdi. Ama şimdi Muhammed'in de tabii 20 Ağustos'ta imza attığını biliyoruz. Takıma geç katıldı. Mücahit 2 kampı da 7. 3 bölümde de bulundu. Mücahit kondisyon olarak daha hazır. Belki bir iki tane golle burun buruna geldi, kaçırdı ama olsun, atacaktır Mücahit Can da bir yerde. Önemli olan burada Bursaspor'un geriye düşmeden öne geçmesi. Penaltıyla da olsa timsah yürüyüşü önemliydi. Texas'la orada aynı kaleye oldu o goller.
Gol yemedik.
Gol yemedik.
Abdullah Tazgel, yani beklerimizi konuştuk maçtan önce.
Eren Tunalı.
Eren ve Abdullah'la ilgili. Yani Tazgel ilk anlarda birkaç pozisyonda kaçırdı ama bir sarı kart gördüğü pozisyon var. Büyük tecrübeydi. Göreyim, tebrik edeceğim.
Evet.
Yani oyuncu topu attı, kendini kurtarsaydı kaleciyle karşı karşıyaydı.
Sarı pahasına.
Yugoslav faulü yaptı orada, hani basketboldaki tabirle.
Evet. Sarı pahasına.
Dedim ki burada bravo Tazgel. Yani evet, o yani o deneyim ve tecrübe kokan bir şeydi.
Takım için kendini feda edebiliyor.
Ondan sonra çok fazla da gelemedi zaten Düzcespor. Düzcespor bu ligin ortalama bir takımı. Bu belli.
Şimdi Bataja geçen Balıkesir maçında yaptığın aynısını yaptı. 60'ta Sedat Cengiz 10 numaradan çıkardı. Dışarıya Barış, Sedat da burada eski oyuncu.
Evet.
Barış Dalkıran'la 6 numarayı besledi.
Besledi, destekledi.
Musa Çağrı'nı bir öne attı.
Biraz öne aldı. Evet.
8 oldu. Mücahit de 8'den düzeltiyorum. Yiğit Ali Bayrak da 8'den 10'a geçti.
Yiğit Ali.
Böylece orta saha kurgusunu biraz daha sağlamlaştırdı.
Evet, evet. Ben Yiğit Ali'yi hala beğenmeye <laughs> devam ediyorum. Yani bugün bir asist, evet yani çok koşuyor ve ilk yarıda Tazgel'in kademesine girdi.
Ben de beğeniyorum. Bugün de beğendim.
Birkaç pozisyonda oralarda bayıldım.
Bir de Bataja 75'te bir şey denedi. Hani neler ya bir şey denedi bu hoca.
Hı.
75'te 3 oyuncu değiştirdi. İşte İlhan Depe'nin yanına Hamza Gür.
Kanada aldı Hamza'yı.
Tamam, dinlensin.
Yine Ahmet İlhan da ikinci golü, kepçe golü müthişti.
Tecrübeli ayaklar dinlensin.
Sağ ayağıyla böyle ceza sahası sağ tarafından sol ayağıyla vurdu ya.
Yani sol ayağıyla vurdu. Ben şöyle bir değerlendirme yaptım orada Serkan. Premier Lig kalitesinde bir gol oldu dedim.
Evet.
Yani tecrübeli ayaklar, bak fark bu işte.
Ya bu Ahmet İlhan da yalnız bir Bundesliga logosu oluyor. Bir Premier Lig'de <laughs> kalitede gol atıyor.
Ama gol öyle değil miydi?
<laughs> Tabii canım.
Yani öyle bir goldü. Ha, bu ligde bir şey daha çıkartalım Serkan. Bu ligde tecrübe, kalite çok farklı. Yani bizim tabelayı değiştiriyor.
İşte tabelayı değiştiriyor.
Yani bu sene bunları hep çok fazla konuşacağız.
Sana ben de buraya not almışım yani golde Mücahit Can ve Sedat'ın da golde katkısı büyük.
Ama saha içinde işler yolunda. Zaten ilk yarıda saha içine çok fazla konsantre de olamadık. Sanki buradan taraftar meselesine geçiş yapsak iyi olur gibi geliyor bana.
Aynen.
Adnan mesela, sevgili Adnan Batır saha içinde o olayların da içindeydi.
Evet.
Yani bizim tribünden gördüğümüz tribünlerde yaklaşık bir 400'e yakın taraftar var değil mi? Bize ayrılan tribün doldu.
Dışarıda da 200 kadar 450 ayrılmıştı ama 200 250 mi 250 200 mü?
Bir o kadar da bence bilmiyorum. Ben fazla taraftar. Şimdi o taraftarlar içeri girmek istiyorlar.
Soracağız. Biletleri varmış.
Dışarıdakiler biletleri var olduğu söyleniyor. Dışarıdakiler de diyorlar ki bu arkadaşlarımızı da içeri alın. Zaten maç başlayınca anca tribün doldu bizim. Orada da bir kargaşa var.
Evet. Niye almıyor güven?
Olmayınca bilmiyorum yani kapasite mi doldu, başka bir sebep mi var? Orada şeyler gördük, gazlar gördük, su sıkmalar gördük, şeylerden gazlı müdahale, joplu müdahaleler gördük.
Gaz. Joplu müdahale gördük.
En sonunda bizim taraftar da protesto etti devrede.
Videolarda paylaştık Twitter'da. Devrede.
Serkan, ben tribünde de konuştuk. Benim tecrübem şunu söylüyor 90'lardan beri. Bak Ali Koç bile aynı konudan dolayı muzdarip oldu biliyorsun şey maçında. Şimdi bir deplasmanda dışarıda kaldıysa taraftarın yönetimin en büyük sınavıdır bu. Eğer onu çözmezsen, yani o meseleyi çözmezsen problem çıkar. Çıktı. Bak Ali Koç da çözemedi, ona da problem çıktı.
Nitekim
Onun için yani bu meseleleri Bursaspor yönetiminin bundan sonra çok yaşayacağız çünkü iyi yönetmesi lazım.
her deplasmanda
Nasıl yönetilir? Oturacak herkes masada nasıl yönetileceğini konuşacak, tartışacak.
yönetim o konuda da bence önemli işler yapacaktır.
İstersen Adnan'la sen devam et bu konuda.
Adnan'ı alalım. Evet.
Ben iznini isteyeyim. Bu arada bizi izleyenlere de teşekkür ediyorum. Başka yayınlarda görüşmek üzere diyorum.
Sağ olasın. Adnan da bu solumdan geldi.
Hemen soluna geleyim abi, soldan.
Evet Adnancığım, şimdi sen ilk yarıda o tribün olaylarına yakındın.
Evet.
Orada neler oldu? Bir takım tahrikler olduğu yedeklerden söyleniyor.
Evet abi, hemen gözümüzün önünde oldu ama önce şunu söyleyeyim. 12 yaralı taraftarımız varmış. Bursasporlu taraftar.
Öyle mi?
Evet.
12 yaralı.
Yani burada polisin sert müdahalesinden dolayı, işte joplu, biber gazlı müdahalesinden dolayı.
Tazyik su attılar.
Evet, Spor Bursa'da da video var zaten, onu çektiğimiz saha içinde.
Evet. Yerlerde yatanlar var.
Evet, o var. Yani biber gazından etkilenen bir polis var. Ona yardımcı olan da Bursaspor taraftarları var. Yani Bursaspor taraftarı terörist değil ki. Burada ne yapmaya çalışılıyor? Neyin peşindeler? Bu çok anlamsız bence bu yapılan müdahaleler.
12 taraftara, Bursaspor taraftarına geçmiş olsun diyelim ki Başkan Enes Çelik de karakola gidip bir de hastaneye gidecekmiş zaten herhalde.
Geçmiş olsun diyelim. Evet. Maç çıkışı biraz 1-2 dakika zaten uzatmalar oynanırken çıktı. Enes Çelik belki de o yüzden çıktı.
Evet, o yüzden herhalde erken çıktı. Hepsine geçmiş olsun dileyelim. 41 numara kim abi orada?
Ben sana hemen onu söyleyeceğim.
Esame'de vardır. Ben şöyle tutayım.
Sercan Uslu. Sercan Uslu.
Sercan Uslu 41 numara tribünleri tahrik eden futbolcu buydu.
Teksas'ın önünde ısınıyordu.
Evet, sağ kenarında.
Oysa ki kenarda yer var.
Hem o hem bir de sağ kenarından suyu aldı. Tribüne atıyor gibi yaptı. Son anda sağ içine attı.
Sağ kenar derken kale arkası diyelim, tribünün önü, Teksas'ın önü.
Zaten kale arkası, evet, deplasman tribünü önünde, Teksas tribünün önünde onu söyleyelim. Tribünleri kışkırtan öncelikle bu oyuncuydu. Sonrasında zaten polisin yaptığı müdahalelerde herkes görmüştür. Yani işte haberlere düşen görüntüler var.
Evet. Ama sonuçta bunlar tabii değerlendirilecek, incelenecek ama saha içinde Bursaspor'un kaptanla 2 gol bulup biri penaltıdan kazanması önemliydi. Bundan sonra tabii bir takım önlemler Celil de söyledi alınacaktır ama bir de şimdi bu Perşembe günü de bunun üstüne bir tane maç var, kupa maçı. Yine Bozüyük Gölpazarı'nda oynanacak. Bugün dikkat ettim, Furkan Saki sol beke koydu Tazgel'in yerine 75'te.
Evet, sonrasında.
3 stoper yan yanaydı. Taha'nın yanında Saki sol bekte gördük. Bu da bir deneme sanki.
Deneme tabii ki ama öncelikle bir de şunu söyleyeyim abi. Kaptanın sezona 2 golle başlaması çok güzel.
Değil mi?
İlk golde de hemen deplasman tribününde, tribünde taraftarlar bulunurken attı. Sonrasında timsah yürüyüşüyle başladı.
Bunu manşetten verdik o resmi.
Uzun zamandır timsah yürüyüşü sevincini görmüyorduk.
Özlemiştik.
Bir özlemişiz, evet, güzel oldu. Keşke bize doğru koşsaydı, yani bize doğru gelip de yapsaydı daha farklı olurdu.
O tarafa gitti.
Ama tabii ilk golün heyecanı başka. İkinci golde gerçekten senin dediğin gibi bir maçta Bundesliga pozu veriyor.
Ha.
O Bundesliga'nın simgesi pozunu veriyor.
Ayağı havada.
Diğerinde de işte Premier Lig golü atıyor. Hakikaten güzel yakıştırma oldu.
Bir poz daha vardı bu. Biz onu çözemedik. Abdullah Tazgel mi? Yine bir Bundesliga pozu var. Yoksa Tahacan Velioğlu mu? Senin bir fotoğrafın vardı. Yaklaştırdık ama çözemedik onu.
Bu maçtaki mi?
Evet. Yine ayağı havada böyle. Bakarız ona maçtan sonra.
Bakarız vallahi, yani çektik ama
Ama güzel şeyler oluyor. Ben bakıyorum. Yani giren çıkan hocanın kafasındaki rotasyon da belli. İşte Bora Yılmaz, Hamza Gür, Furkan Saki, Barış Dalkıran, Mücahit. Bir de iyileşince şey söyle adını. Furkan Özyapı yoktu bugün.
bir tek abi şey diye düşündüm.
Aha.
Hani 74'te aldı Ahmet İlhan Öze'yi, İlhan'ı falan. Belki erken miydi yani 15-16 dakika belki uzatmalarla birlikte 20 dakika biraz erken mi gibi diye düşündüm ama çok şükür sıkıntı da yaşamadık.
Zaten 5 uzatma 5. Ama giren de Hamza Gür tecrübeli oyuncu.
Yani gelen gideni aratmıyor, giren çıkanı aratmıyor şeklinde de konuşabiliriz.
Saki falan. Ya 5 değişikliğin 4'ü yeni transfer.
Evet, güzel. Zaten abi takımda eskilerde kimler kaldı?
Bir Barış altyapı.
<laughs> Ona bakarsak 3-5 çocuk var yani zaten.
Altyapıdan Barış var. Bir de kontenjan oyuncuları var.
Evet.
Sevgili Adnan, varsa ekleyeceğin toparlayalım.
Teşekkür ederim abi.
Bunu da zaten biz pazartesi programda da inşallah konuşacağız diyelim. Çünkü Celil, sen ben yeni bir programa başlayacağız inşallah pazartesi akşamı saatleri bildiririz. Bu anlamda akşam 7 mi olur, sen ne diyorsun?
7 olur. Pazartesi 7. Ya bütün programları 7 yaparız abi.
Pazartesi 7'de
Şimdi burada pazartesi programının adını açıklamam. Herhalde pazartesi günü falan yaparız.
açıklamayalım, sürpriz yaparız. Evet.
Salı taktik masası yapacağız. Hafta içi senin basket programı olacak.
Perşembe o Eylül'ün sonuna doğru.
Evet, ona bakacağız.
Diğer programlarda Tofaş ve Bursaspor'un Avrupa maçlarına göre çarşamba günü değişebilir saatler.
Yani Bursaspor'un üzerine olacak programlar saat 7'de diyelim, öyle kısa keselim.
Öyle tamamlayalım. Çok teşekkür ediyorum Adnancığım sana da. Evet, ben de kapanışı yapayım sevgili seyirciler. Düzce Şehir Stadı'ndayız. Takım otobüsü hala arkamızda ve artık hava da kapalı, her an yağmur yağabilir. Biz de hızlıca gidip yazılarımızı yazacağız. Twitter'dan maçla ilgili çok paylaşım video yaptık. Onlara bakarsanız seviniriz. Spor Bursa Twitter adresinden. Yine Facebook, YouTube ve Instagram'dan da paylaşımlarımız devam edecek. Maç sonrası biz şimdi oturalım, yazılarımızı yazalım. Siz videoları izlerken biz de yola revan olalım. Ben Serkan Yetişmişoğlu, arkadaşlarım Celil İnce ve Adnan Batır'la birlikte Düzce'den hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.